Sanırım hepsini alacağım. Sipariş veriyorum.
What?
Aa, kapıyı çalıyorlar. Muhtemelen bir paket geldi. Tamamdır, kim var? Aa, kurye merhaba. İşte paketiniz, iyi günler. Aa, kocaman. Pekala, hadi açalım. Hadi şu eski şeyi atalım.
What?
Yardıma ihtiyacı var, hadi. Bunu birlikte yapalım. Ben de çöple ilgileneceğim. Onu kaldırmamız gerekiyor. Tahtalara ihtiyacımız olacak. Ve bu işte.
Okay.
Tamam, şimdi bunu böyle vuracağım. Profesyonelce yapacağım. Birkaç hareket ve hepsi hazır. Aa, elbiseme ne oldu? Benim pembe güzel elbisem. Turuncuya bayılırım. En sevdiğim renk mavidir ve tabii ki duvarları da mavi yapacağım. Bu çok güzel olacak. Her şeyi boyayacağım. Harika, muhteşem resmen. Boyayı da kaldıracağım. Burada yeterince yeşil renk yok. Yeşil duvarlara bayılıyorum. Ve daha parlak şeyler severim. Çok güzel. İşte böyle daha iyi. Hey, bunu neden yapıyorsun? Pembeyi kesinlikle çok severim. Ama bu duvarları biraz süslemem gerekiyor. İşte baksanıza çok daha güzel oldu. Birazcık tararım. Böyle çok daha iyi olacak ve daha dikkatlice. Aa, bir şey damlıyor. Güzel turuncu renk muhteşem. Pekala kızlar, her şey hazır. Uyuma vakti. Ay, çok sert. Başım döndü. Ah, ne yapsam? Aa, bir fikrim var. Biraz egzersiz yapalım. Sopayı da aldım. Pekala, geliyor musunuz? Ne var sende? İşte gelsene, üst kata yastıkları koymama yardım et. Neden olmasın ki? Ne yapacağımı biliyorum. Bu yastığı alacağım. Yakala. Harika. Teşekkürler. Evet, tam isabet. Ben de bu yastıkları istiyordum. Tamam, bir tane daha. Harikadır. Birisi de eksik. İşte burada. Al şunu. Nerede? Yakaladım. Aa, hayır, kabul ediyorum. Yanlış yaptım.
What?
Bu ne böyle? Bu benim biyoloji ders kitabım. Üzgünüm. Lütfen istemedim. Bu benim suçum değil ama ben şimdi gitsin. Aa, ne oldu? Bu ne böyle? İlginç bir kutu. Bunu açmam gerekiyor. Ama önce yatağıma koyacağım ki kimse fark etmesin. Orada çok ilginç bir şey var kesin.
Vay canına güzellik. Basketbola bayılırım. Basketbol ve spor benim en sevdiğim şeyler. Bakalım başka ne var? Evet, bununla da süsleyebiliriz odamı. Halter müthiş. Onsuz ne yaparım? Aa, buldum. Buraya asacağım ve en sevdiğim dumbbell'ları üzerine takacağım. İşte böyle. Ben güçlüyüm. Bu çok güzel. O süsledi odasını ben de istiyorum. Mavi kutuda ne var? Aa, evet, kitaplarım için güzel bir raf. Evet, böyle sanat, astronomi ve Japonca ders kitaplarımı buraya koyacağım. Ve tabii ki ampulleri de asacağım. Yoksa nasıl okurum? Karanlıkta okumayı sevmiyorum. Ve gözlerim yoruluyor. Aa, en sevdiğim oyuncak. İşte yastıklara ihtiyacım olmalı. Tamamdır. Ve burada coğrafi harita olacak. Onu buraya yapıştıracağım. Muhteşem. Çok iyi. Uyuyabiliriz artık.
What?
Güzellik yapmalıyız. Peki ya bende ne var? Tabii ki burada yeterince mücevher yok. Eğlenebilmem için böyle figür şişireceğim. Ay ya öldüm, nefes alamıyorum.
What?
<laughs> Ona ne yapıyor ya? Sonunda muhteşem pembe flamingomu şişirdim. Ayrıca pembe yastık da var. Çok havalı olacak. Başka ne var? Kelebekler ve parlıyorlar. Müthiş. Ayrıca kalpleri de yapıştıracağım. Çok romantik. Şimdi burası çok eğlenceli, yumuşak ve rahat.
Hooray!
Bakın harika iş çıkardınız. Bakalım yeşil kutunda ne var?
Let's go!
İlginç bir şey. Hepsini böyle yapıştıracağım. Aa, bunlar da odam için mükemmel. Süper, buraya asacağım. Burada raf da olmalı. Lav lambası harika. Koyu yeşil yastıklar yatağıma stil katacak. Sadece muhteşem. Ben bir şeyler yemek istiyorum. Buldum. Sipariş edeceğim tabii ki McDonald's'tan.
Yummy.
Aa, geldi bile. Çok güzel. Merhaba. Siparişim için teşekkürler. Hoşça kalın. Muhteşem. Sonunda yiyeceğim. Ne var burada? Aa, kirazlı turta ve kek. Çok lezzetli bir şeysin, yiyeceğim. Yeşil benim rengim. Çabuk buraya ver.
Come
Tamamdır. Of ya. Tamam neyse, bakalım başka ne var? Hamburger mavi pakette, onu istiyorum. Hey, bu benim için, onu bana ver mavi. Harika. Ay, salatalı çörek en sevdiğim. Tamamdır. Of ya, ben ne yiyeceğim? Aa, başka bir hamburger daha var, harika. Ay, görmese sessizce yiyeceğim. Hayır, gördü, al tamamdır. Of, kötü işte. <laughs> Ne kadar lezzetli. Tam da acıkmıştım. Burada bir şey kaldı mı artık ya? Siparişimden bir şey kalmadı. Nasıl oldu ya böyle?
What?
Aa, hadi sallayalım. İşte vay. Peki ne yiyeceğim? Sos mu? Dünyadaki en lezzetli yemek değil. Ama neyse, tadına bakalım. Yani fena değil. Böyle yiyeceğiz işte. Ya ne yapacağım? Bu değil, bu da değil. Ah, bu ne böyle?
What?
Aa, telefonumun şarjı bitmiş. Peki ne yapacağım? Çok sıkıcı. Kızlar ne yapıyor acaba? Hepsi telefonlarında oturuyorlar ya. Of, ben bir şey buldum. Yeşil kutuma bakalım. Ha, işte bu. Anlıyorum eğlenceyi. Gerçek havalı televizyon. Rahat odama zar zor sığdı. Buraya da şık Sony PlayStation'ımı koyacağım. İşte şimdi oynayabilirim. Hey kızlar. Oynamak isteyen var mı? PlayStation'ım var. Aa, evet, ben geliyorum, süper. Hadi eğlenelim. Al, bu senin için. Harika, ne oynayacağız? Şimdi seni yeneceğim. Hayır, ben seni. Evet, bu çok havalı. Hey, orada neler oluyor? Ben de istiyorum, birlikte yapalım. Bakalım ne varmış orada. Merhaba kızlar.
What?
Daha önce gelmeliydiniz. Of ya, ne yapacağız? Aa, benim bir fikrim var. Ne demek istiyorsun? Bak elimde ne var? Pembe monitör. Ama hepsi bu kadar değil. Sadece ikimiz için güzel VR gözlüklerim var ve özel uzaktan kumandalarım. Şimdi inanılmaz derecede eğleneceğiz. Benimle Minecraft oynar mısın? Harika, süper. Bu PlayStation'dan daha eğlenceli. Pekala, hadi bakalım. Al kumandayı. Şimdi güzel eğleneceğiz. Vay be, bak ellerinde ne var? Minecraft VR oynuyorlar mı? Vay canına, ben de istiyorum. Ben de, hadi bir bakalım. Merhaba kızlar. Ne? Neden bizi rahatsız ediyorsunuz? Hayır, zaten meşgulüz. Ne kadar kabalar, oynamamıza izin vermediler.
Çocuklar, yemeğimi ilk açmak istiyorum. Vay canına sakız. Ne kadar havalı. Onu aldığıma sevindim. Ne koku ama işte bu. Henüz sakız ağzıma koymadan ama şimdiden lezzetli. Ne yapıyorsun Tom? Aslında herkesi beklemelisin. Bakalım benim kapağımın altında ne var? Vay canına, burada da sakız var ama Polly'ninkinden çok daha fazla. Bu duruma bayıldım. Hemen ambalajdan kurtulmamız gerekiyor. Ne yapıyorsun ki? Tüm ambalajları bize uçuyor. Bitirmene sevindim. Geriye kalan tek şey benim porsiyonumu açmak. Vay canına, bir kere de 100 paket sakız var. O kadar çok ambalajı nasıl temizleyeceğim? Vantilatör kullanmayı deneyeceğim. Harika, başardım. Tom, senden biraz alabilir miyim? Hayal bile etme Polly. Polly hiçbir şey almadı. Tamam, neyse, kendi sakızım var ve önce onu denemek istiyorum. Siz de bitirmemi bekleyin. Ne kadar lezzetli. Şimdi baloncukları şişirebilirim. Ezik. Yine işe yaramadı. Ne yapacağımı biliyorum. Sadece el pompasını almam gerekiyor. Bakın. Şimdi dünyanın en büyük balonunu şişireceğim. Harika bir fikir. Çok güzel çıktı. Onu çubuğun üzerine koyacağım ve kendime bırakacağım. Ben de kendime böyle bir balon isterdim. Ama o benim değilse ondan kurtulmam gerekecek. Üzgünüm Polly. Bunu sana hatırlatacağım Kate. Al bakalım. Of ya, neredeyse vurdum. Tamam, hesaplaşma saati bir gün gelecek. İyi ki şimdi değil. Sonuçta yapacak daha önemli işlerim var. Çok fazla sakız yemem gerekiyor. Polly, buna bakmana izin veriyorum. Sanırım uzun süre beklememiz gerekecek Kate. Çok yavaş. Vay canına bak, balonu şişiriyor. Sonunda telafi edebileceğim. Ne yaptın Polly? Çok iyiydim ama. Sana karşı senin yöntemini kullandım. Hayır, sanırım yanlışlıkla kaşlarımı kopardım. Onları derhal yerine yapıştırmam gerekiyor. Umarım onlardan daha sonra normal görünecekler. Yürümeyi bırakın. Tom, yapacak çok işim var. Şaşırtıcı ama bu sefer sana katılıyorum. Bu kadar çok sakız yemeyim çok zaman alacak. Bunun bu kadar zor olduğunu düşünmemiştim. Terledim bile ve çenem zar zor hareket ediyor. Sanırım balonu şişirebilirim. Başarıyorum. Tom dur, bu artık çok fazla. Ha, hayır, patladı. Sanki bomba patlamış gibi. Nasılsın Tom? Hareket edemiyorum, masaya yapıştım. Geleneklere göre ben başlamalıyım. Vay canına Skittles. Bu sakızdan bile daha iyi. Bakalım Kate ve benim nasıl porsiyonlarımız var. Yeterince şekerim var.
Benim de kocaman bir kulem var. Bunların hepsini sayamıyorum bile. Polly her zamanki gibi şanssız. Ne kadar kötüsünüz. Neyse bir gün ben de şanslı olacağım ve o zaman kesinlikle sizinle paylaşmayacağım. Of ya, ambalajın içinde sadece bir tane şeker var. Nasıl ama ya? Her anın tadını çıkarmak için çok yavaş yemem gerekecek. Şeker bitti. Ne yazık. Neye güveniyordun ezik? İşte benim porsiyonumu uzun süre için uzatabilirim ama bunu yapmayacağım. Bu kadar çok şekere sahipken neden az yemeliyim? Nefis. Aynı zamanda ekşi ve tatlı. Bu hoşuma gidiyor. Dur, bir şey buldum. İnanın bana, planım sizi şaşırtacak. Bunu gerçekleştirmek için tüm şekerleri paketlerden dökmeniz gerekecek. Ama buna değer. Bunu yapmak için biraz zaman ayırmaya hazırım. Hazır, devam edelim. Şimdi şekerleri renklere göre sıralamam gerekiyor. İşte böyle. Bu kadar heyecan verici olduğunu düşünmemiştim. Tamam, neredeyse işim bitti. Bakın ne kadar güzel çıkıyor. Bir tane alabilir miyim? Harika, Tom hiçbir şey fark etmedi. <laughs> Öyleyse birkaç şeker daha çalabilirim. Ne kadar kurnazım. Şekerlerimin nereye gittiğini anlamıyorum. Sanırım daha fazlası vardı. Polly, hepsini sen yaptın. Şimdi sana bir şey vereceğim. Bu fare kapanını burada bırakacağım ve onu şekere kaplayacağım. Böylece hiçbir şeyden şüphelenmeyeceksin. Takviye zamanı. Aa, hayır parmağım. Fare kapanının burada ne işi var? Sanırım onu kırdım. Tom, bunun hepsini sen düzenlediğini biliyorum. Şekerlerimi çalmana gerek yoktu. Bu arada onları zaten renklere göre ayırdım. Şimdi her rengin tadını ayrı ayrı çıkarabilirim. Aç gözlü. Birkaç tane şeker aldım. Ne var ya? Sorun değil Tom. Şimdi görürsün sen. Bu ne? Polly? Büyük bir vantilatör. Of ya, tüm şekerlerimi havaya uçurdun. Benimkilerin yerinde olması iyi bir şey. Onları tatmak için sabırsızlanıyorum. En baştan başlayacağım. Bakalım içinde ne var? Ne kadar lezzetli görünüyor. Çeşit çeşit tatlar. Hepsini bir anda tatmak çok güzel. İlk paketi bitirdik. Diğerlerini açmanın zamanı geldi. Ya şekeri masadan alırsam? Belki bu daha rahat olur. Evet ya, fena değil. Devam edelim. Bayıldım. O kadar iştahım var ki şimdi onu tatmin etmek zor olacak. Tamam neyse, bu çok uzun sürecek. Telefonda oturabiliriz veya popet oynayabiliriz. Belki de parmak üzerinde savaşabiliriz. Tamam, artık yapamıyorum. Karnım tamamen tıkanmış. O zaman biz yiyeceğiz. Daha neler, kendim hallederim. Ne yapıyorsun Kate? Neden bu kadar çok tabağa ihtiyacın var? Sabırlı olmalısın Tom. Yakında her şeyi öğreneceksin. Şekerleri ne kadar güzel koyduğuma bakın. Şimdi onlara Sprite dökmemiz gerekiyor ve gerçek bir mucize göreceğiz. Tabakta bir gökkuşağı olacak. Yine de neden açıklıyorum? Şimdi her şey zaten netleşecek. Başladı. Bakın.
Bunu nasıl düşündün? Sihirli görünüyor ve gerçekten bir gökkuşağına çok benziyor. Sana söylemiştim, boyalar birbiri ardına güzelce yayılıyor. Harika. Bu sefer ilk ben olmak istiyorum. Bu da ne böyle? Daha önce hiç bu kadar küçük patlamış mısır görmemiştim. İtiraf etmeliyim ki ben de azaldım. Gerçi bu Tom'unkinden daha iyi. Sonunda şans bana gülümsedi. Bunun olacağını biliyordum. Ne kadar büyük bir kova patlamış mısırım var. Harika. Şimdi seni kıskanıyorum Polly. Zavallı tağlarımı yemem gerekecek ve ağlamam gerekecek. Belki benim numaram durumu kurtarır. Ne yapıyorsun Tom? Bence bir çeşit saçmalık yapıyor. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Küçük porsiyonu bile güzelce yenmesi gerekiyor. Çatal ve bıçak alacağım. Gerçek aristokratlar böyle yapar. O kadar küçük bir taneyi kesmek o kadar da kolay değil. Ama ben yiyeceklerle nasıl davranacağımı biliyorum. Anlaşıldı, bilerek zamanı uzatıyorsun. Sadece görgü kurallarının ne olduğunu biliyorum. Görünüşe göre bazen onları unutuyorsun. Ön yargı umurumda değil. Patlamış mısırının tadını çıkaracağım. Biraz olsa bile. Bakın ne kadar çevireyim. Vay canına, bunu yapabileceğini bilmiyordum. Görünüşe göre hepsi bu kadar. Hayır, bir tane daha kaldı. Süper. Onu tatlı olarak yiyeceğim. Bunu göreceğiz. Patlamış mısırım nereye kayboldu? Tom, ne yapıyorsun? Tom Gate'i parmağının etrafında doladı. Kendi aranızda halledin. Benim yapacak daha önemli işlerim var. Bir sürü patlamış mısır yemem gerekiyor. Ne kadar tatlı ve çıtır çıtır. Bu anı ne kadar zamandır bekliyordum. Sonunda sizi geçtim. Şans aklını almış Polly. Ama yine de her şeyi görebiliyorum. Patlamış mısırımı çalmaya çalışmayın. Bu kadar çabuk geri adım atmaya alışmadık. Ne yapacağımı biliyorum. Özel elektrikli süpürge patlamış mısır çalmama yardımcı olacak. Harika. Tom yine mi? Patlamış mısırımı hemen geri ver. Bu daha hiç bir plandı. Aferin sana Tom. Hadi yiyelim. Ağzına patlamış mısırı yakala Kate. Ne yaptınız siz? Bu çok çirkin. Başlamaya hazırım. Süt ve Oreo kurabiyesi lezzetli görünüyor. Ancak porsiyonum küçücük. Onu göremiyorum bile. Harika, yine şanslıyım. Bu ne kadar güzel. Şans hakkında ne biliyorsun Polly? Şuna bak, benim porsiyonum muhteşem. Tom da basic. Dikkat et. Senin yüzünden kurabiyelerin düşebilir. Bu iyi olurdu. Benimle dalga geçme. İnanın bana küçük porsiyonumdan bile zevk alabileceğim.
Bu kurabiye çıtır çıtır ve sütlü tat onu mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Oh hayır, kurabiyeleri bardağa düşürdüm. Acilen onu almam gerekiyor. Yoksa yumuşar. Ama elim kaymağa girmesine hiçbir yolu yok. Ne düşünsem biliyorum. Sadece sütü içmem gerekiyor. O zaman kurabiye dibinde kalacak. Sanırım onu yuttum. Şimdi sıra bende. Umarım kurabiyemi bardaktan çıkarmak zorunda kalmayacağım. Vay canına, içinde ne kadar fazla dolgu var. Böylesine bayılırım. Çok renkli ve hamur çıtır çıtır. Of ya, kurabiyem de bardağa düştü. Bakalım bundan nasıl çıkacaksın Polly? Ya bununla hiçbir şey yapmasam? Kurabiyem sayesinde sütüm çikolatalı oldu. Harika değil mi? Daha fazla kurabiye eklemem gerekiyor. Ve her şeyi iyice karıştırmam. O zaman lezzetli bir çikolatalı kokteyl olacak. Neredeyse bitti. Geriye kalan sadece sallamak. Gerçekten lezzetli bir şey olacak mı? Şimdi göreceksiniz. Tarifimde hiç şüphem yok. Çok lezzetli görünüyor. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Görünüşe göre Polly haklıydı. Planı işe yaradı. Size söylemiştim. Şimdi bakın ve tekrar edin. Nefis. Kurabiye, çikolatalı süt. Bunu pipetle içmek istemiyorum. Hepsini bir kere de istiyorum. Harika. Bu kokteyli hatırlamalıyım. Görünüşe göre sadece bir tane ben kaldım. Merak etmeyin, uzun süre beklemeyeceksiniz. Çabucak işi bitireceğim. Ve ellerinizi bana çekmeyin, uzatmayın. Onu kendim yiyeceğim. Tüm kurabiyeler bardakla süte gidiyor. Vay canına, ne kadar büyük sıçramalar var. Bunu beklemiyordum. Ama kurabiyeler çabucak bardağa girdi. Erken seviniyorsun Kate. Yine de seni rahat bırakmayacağız. Afiyet olsun. Ne yaptınız siz? Her tarafım süt ve kurabiye oldu.